Babaanne.
Ay Çuhi ve Manas'ım gelmiş. Hadi gelin gelin gelin.
Anne, ne yapıyorsun burada? Doktor dinlenmen gerektiğini söylemişti ama sen...
Doktorun ne dediğini biliyorum Purvi. Yatak istirahati vermişti ama bütün gün orada kalamam ben. Bunu yapamam. Ben de aşağı inip Anjali'ye yardım edeyim dedim. Çocukların da burada olması çok iyi oldu. Güzel yüzlerini görmek bana iyi gelecektir.
Neyin var babaanne, iyi misin?
Hayır canım, ufak bir sağlık sorunu yaşadım. Ama siz buradasınız ya, sorun yok artık. Güzel yüzünüz benim için en iyi ilaç. Babaanneniz yavaş yavaş iyi olacak. He?
Cuhi, Manas, ee, babaannenizi gördünüz. Şimdi gidin yatın artık.
Tamam, geçmiş olsun babaanne.
Tamam, İyi geceler, babaanne.
İyi geceler.
İyi geceler canım, iyi geceler. Ah. Ah Tanrım belim.
Hadi.
Anne, iyi misin?
Ay, evet, hala hiç mecalim yok. Göğsüm de hala ağrıyor.
Aa.
Lütfen daha sert ol Anjali.
Tamam anne. Lütfen bir an önce iyileşmeye bak.
Çocuklar, hadi hemen yataklarınıza girin, tamam mı?
İyi geceler Fil.
İyi geceler.
İyi geceler anne.
İyi geceler anne.
İyi geceler.
Bir çare bul. Acilen o ikisiyle arayı düzeltmek için bir yol bulman gerekiyor. He? Onlardan yana görünmemiz şart. Aksi halde bu evde günlerimiz sayılı olur. Kafanı kullanman gerek.
Yarından tezi yok, avukat aramaya başlayalım Purvi. Acilen bu davayı üstlenecek bir vekil bulup ikna etmek zorundayız. Kaybedecek vaktimiz yok.
Evet Sakshi. Bayım, bu davayı üstlenecek misiniz?
Hayır hanımefendi, üzgünüm. Elimden hiçbir şey gelmez.
Bakın bayan, bu çok zor bir dava. Her şey Bay Virendra'nın aleyhinde. O nedenle yapılacak pek de bir şey yok. Virendra'yı hiçbir avukat kurtaramaz.
Hiç şansı yok hanımefendi. Bu davayı ancak bir deli üstlenir.
Sakshi, şimdi ne yapacağız? Benim aklım almıyor. Hiçbir avukat Virendra'nın davasını üstlenmek istemiyor. Dahası dava günü de giderek yaklaşıyor. Virendra'yı mahkemede kim savunacak?
Virendra'nın davasını savunabilecek biri var.
Evet Purvi. Ben Bay Virendra'yı iyi tanırım. Bana çok iyiliği dokunmuştur. Oğlumun ameliyatı için bana o para vermeseydi eğer bugün yaşamıyor olurdu. Virendra'ya bin şükür olsun ki Tanrı oğluma yaşaması için bir şans daha verdi. Revari'de bu davayı üstlenmek isteyecek bir vekil var. Kendisi böyle imkansız davaları kazanmakta isim yapmış biri. Bunu da kazanacaktır. Hukuk konusunda tam bir sihirbazdır. Sizi temin ederim ki bu davayı mutlaka kazanacaktır.
Peki kim bu adam? Telefonu veya adresi var mı?
Bende bir kartı var. Adres üstünde. Buyurun. Revari'deki adresi bu. Gidin ve onu görün.
Teşekkür ederiz.
Bize çok yardımcı oldun.
Gidelim mi? Manas? Alo? Evet Manas, söyle.
Nerede kaldın Fil? Bugün okula gitmemiz gerekiyordu. Unuttun mu?
Aa evet, e, haklısın Manas, tamamen aklımdan çıkmış. Tamam, hemen oraya geliyorum.
Tamam, hemen gel. Geç kalmayalım.
Sakshi tamamen aklımdan çıkmış. Kayıt için Joey ve Manas'ı okula götürecektim. Yani benim hemen gitmem gerek.
Tamam, sorun değil Purvi, sen okula git. Ben de gidip bu avukatı bir göreyim. Bakalım neler söyleyecek.
Tamam, affedersin, e, sonra görüşürüz.
Girin. Kapı açık.
Aa, Bay Arjun Bajwa değil mi? Delhi'li tanınmış avukat. <laughs> Benim adım Sakshi.
Sakshi, Sonakshi, Minakshi. Her kimsen. Orada öyle durma. Temizlik malzemeleri depoda. Hemen işe başla. Ama önce kahvaltı getir. Ne bakıyorsun? Sağır mısın yoksa?
Aa, anlamadım, ne demek bu?
Şükürler olsun, sağır değilsin. Beni duydun, ne diyorsam onu yap şimdi.
Bakın, önce düzgün konuşun. Sen kimsin ki bana emir veriyorsun?
Ben patronum, sen de hizmetçi. Yani asıl sen benimle düzgün konuş.
Hizmetçi mi? Hizmetçi olduğumu mu sanıyorsun?
Aslında bakarsan pek benzemiyorsun. Ama buraya iş için geldin değil mi? Hizmetçilik için.
Ben hizmetçi değilim. Muhtar Virendra'nın karısıyım.
Ben randevusuz kimseyle görüşmem. Vali bile olsa umurumda değil. Git şimdi.
Bakın bayım. Randevu alacak vaktim olmadığı için buradayım. Bugüne kadar hiç dava kaybetmemişsiniz. Virendra'nın davasını üstlenmenizi istiyorum. Bay Virendra istemeden birinin ölümüne neden oldu ama mahkeme bu görüşte değildi ve idamına karar verdi.
Ne yani? Ben bu davayı üstlenmek zorunda mıyım? Sırf Virendra'nın karısı istiyor diye öyle mi? Üzgünüm hanımefendi. Ama ilgilenmiyorum.
Hiç olmazsa beni bir kere dinleyin, olur mu?
Bakın hanımefendi, hiç havamda değilim. Şimdi lütfen vaktimi boş harcama.
Sen havanda değilsin diye masum bir adam idam edilsin, öyle mi? Ailesi kahrolsun, çocuklarının hayatı mahvolsun. Senin çok başarılı bir avukat olduğunu söylüyorlar. İmkansız davaları kazanan biriymişsin. Bir hukuk sihirbazı olarak adaleti sağlayabiliyormuşsun.
Doğru duymuşsun. Ben hiç dava kaybetmedim. Kazanma şansı sıfırın altında olan davaları bile kazandım. Birinde bile tek bir fire vermedim. Hukuk konusunda yapamayacağım şey yoktur. Ama sanırım sen bir şeyi anlamamışsın. Ben asla para için savaşmam. Ben kişinin kim olduğuna bakarım. Bu tutumun, kibirli halin asla bana göre değil. O yüzden davanla ilgilenmiyorum. Şimdi gidebilirsin. Bu arada kahvaltı için belli ki yeni birini bulmam gerekecek. Senin beklemene gerek yok. Öfkeni ve kibrini alıp buradan gidebilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.